Ay ne kadar güzel bir gün böyle ya. Vallahi çok şahanesiniz. Sağ olun başkanım. Her şey için
Sayın Mustafa Tunç Soyer Başkanım, e, Sayın Erhan Bey Müdürüm, e, bizlere bu mutlu günümüzde bize bu imkanı sağladıkları için kendilerine sonsuz saygı ve sevgilerimi iletiyorum. Çok çok teşekkür ediyorum. Kendi kullanmış olduğum aracımı e, gelin arabası yapıp kullanmak ayrıca bir güzellik, ayrıca bir e, onur verici bir şey bana. Yolcularımı taşırken kendi nikahıma, kendi gelin arabamı kullanarak gelmek de çok ayrıca bir güzel duygu. Aşkla ESHOT, aşkla evet, aşkla İzmir.
altı senem oldu ESHOT'ta çalışalı. Çok mutluyum. Her şey gönlümüzce olsun. Çalıştığım kurum ESHOT olduğu için, şoför olduğum için çok mutluyum.
Aile içi bir buluşma, aile içi bir büyük mutluluk. Gerçekten çok heyecanlıyım. Bu böyle birbirine çok yakışan çiftimizi buluşturmak ve onların bu en güzel anına şahitlik etmek hepimiz için çok gurur verici. Hepiniz hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Şahitlerimiz huzurunda sözlü beyanlarını alacağız ve evlilik akdini tamamlayacağız. Hazır mısınız? Peki. Yeliz Hanım, önce size soracağım. Hiçbir baskı altında kalmaksızın tamamen özgür iradenizle Sayın Burak Bey ile evlenmeyi kabul ediyor musunuz?
Evet.
Güzel. Burak Bey, aynı soruyu size soracağım. Hiçbir baskı altında kalmaksızın tamamen özgür iradenizle Yeliz Hanım'la evlenmeyi kabul ediyor musunuz? Evet. Tamam. Sizler de tanıklık ediyorsunuz. Evet. Ben de efendim İzmir Büyükşehir Belediye Başkanı olarak ve kanunların verdiği yetkiyle bu birbirine çok yakışan çiftimizi karı koca ilan ediyorum ve diliyorum ki ömür boyu her daim sevdikleriyle, sizlerle, sağlıkla, huzur içinde sonsuza dek sürecek bir mutlulukları olsun. Karı kocalıklarınızı bir ömür boyu yastıkta kocayın diyerek ilan ediyorum. Hayırlı uğurlu olsun.
Aile reisi, buyurun.
Teşekkür ediyorum. Tabii ki her ne kadar Türk toplumunda aile, aile reisi erkek gibi görünüyorsa da aslında kadınlarımız baş tacı. Ben aile reisimiz sevgili kızımıza defteri veriyorum.
Çok çok teşekkür ediyorum.